Evet selam. Bugün ilk kasılması gereken şarjörlü ağır tanklar ve medium tanklardan bahsedeceğim. İlk tankımız Progetto altmış beş. Bence ilk kasılması gereken medium tank olarak baktığınızda, şarjörlü medium tank olarak baktığınızda ben Progetto düşünüyorum. Bizim seçeneklerimiz neler Progetto'dan başka? T V P'miz var, Behçet'imiz var, bir de kolektör olarak Carro var. Ama ben bunların arasında ilk Progetto'yu seçtim. Neden? Çünkü şarjörlü tanklar ikiye ayrılıyor bu arada. Auto loader ve auto reloader. Yani full şarjör sistemi, üç merminiz var. Boşaltıyorsunuz ve yaklaşık işte değişiyor tanka göre ama yirmi saniye diyelim mesela. Hepsini bekleyip hep, sonra hep mermiyi bütün tek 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 atabiliyorsunuz demek. Bir de auto reloader'lar, yani yeniden yükleyiciler var. Mesela Progetto'da auto reloader'a geçiyor ve yeniden yüklemeye geçiyor. Yani sizin normal bir şarjörünüz var ama mermileri isterseniz tek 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 kullanabilirsiniz. Hem medium tankta seçtiğim tank, yani Progetto altmış beş, aynı zamanda ağır tankta seçtiğimde geleceğim. O tankta auto reloader olarak geçiyor. Yani tek tek de mermi kullanabiliyorsunuz. Bu denk gelmedi aslında çünkü şu sebepten dolayı şarjörlü tanka alışmanız için eğer ilk defa kasıyorsanız belli bir alışma süreci olacak. Yanınızda birileri tutmanız gerekecek. Böyle bir anda yirmi saniye boşta kalmamanız gerekecek. Bunlara alışmanız için bence auto reloader tanklar, yani yeniden yükleyici tanklar en mantıklısı. Ben de mediumlarda Progetto'yu seçtim diyorum. Neden? Çünkü Progetto'muz bir kere bir medium tank olarak baktığınızda sizi gayet tatmin ediyor. Hareketliliğiyle, e, sizi tatmin eder. D P M'i ne kadar genellikle bu arada şarjlı tankların ve aynı zamanda auto reloader tankların D P M'leri muadillerine göre veya diğer ağaçtaki tanklara göre genellikle daha az olur. Progetto'nun da öyle evet, ama tek tek sıktığınız için mesela örnek veriyorum random bir tane şarjörlü tank olduğunu düşünün. Mesela T V P olduğunu düşünün. T V P ile dört merminiz var, hepsini sıkıyorsunuz, sonrasında yirmi saniye oyunda yoksunuz ve örnek veriyorum siz yine bir ve bir durumda merminizi boşalttıktan sonra yirmi saniye oyunda olmuyorsunuz ama Progetto'da böyle değil. Merminizi sıktınız, üç mermiyi sıktınız, yirmi saniye bekleyip dört mermi veya üç mermi beklemiyorsunuz. yedi saniye sekiz saniye bekleyip bir merminiz tekrardan namlunuzda oluyor. Yani bu sizi böyle bir şarjörlü tank oynamaya alıştıracak en doğru sebeplerden birisi olduğunu düşündüğüm için hem medium tankta hem de ağır tankta ben auto reloader tank seçtim. Progetto dediğimiz gibi hareketliliğiyle sizi asla üzmez, hareketliğiyle sizi tatmin eder hatta. Ve topuna geldiğinizde ise yükleme sistemini bahsettim zaten, isabetliliğine bahsedeyim. Tankın topunda ufak bir zurnalık var ama bir medium tankı böyle oynatmayacak şekilde değil. Böyle hareket halinde pek fazla sıkamaz. Full aim'de pek fazla sıkamaz ama böyle maçlar genellikle çok kritik atışlara geldiği zaman sizi fark ettirecek ve üzecek, mesela bu atış olduğu gibi. Bu atışlar daha çok böyle sizi dikkatinizi çeken ama normal oyun içerisinde çok fazla sizi üzeceğini düşünmüyorum. Tankın hem hareket halinde sıkışının hem de full nişan aldığında sıkışının pek fazla sizi üzeceğini düşünmüyorum. Sadece arada bir mesela örnek veriyorum elli maçın üçünde beşinde abi bu atış nereye gidiyor, abi nasıl gitmez deyip hem bazen maç kaybettirecek kadar riskli atışlar olabilir veya normal oyun akışında olan atışlar da olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ama Aynı zamanda tankın hareketliliği ve saçma sapan zırhı ki zaten bu replay'de göreceksiniz tankın saçma sapan zırhının nelere e, sebep olduğunu göreceksiniz. Hem rakipteyken hem sizdeyken, mesela beni uzun zamandır takip ediyorsanız videolarda olsun, canlı, canlı yayınlarda olsun benim Progetto altmış beşi delemediğimi çok iyi biliyorsunuzdur. Ben mesela saçma sapan falan delemediğim oluyor. Bu maçlara zaten yine saçma sapan sektirmelerimiz var. Bunlarla beraber baktığınızda, hareketlilik olarak baktığınızda, top yükleme sistemi olarak baktığınızda, auto reloader yani yeniden yükleme sistemi olarak baktığınızda bence ilk kasılması gereken tank, şarjörlü tank mediumlarda Progetto altmış beştir. Çünkü hem sizi oyuna hazırlar hem böyle e, şarjörlü tanka hazırlar. Aynı zamanda tek başına olarak da hani hazırlamaya geçtikten sonra da hala garajda oynayanı, oynayabilirsiniz. Mesela e, Progetto bir geçiş tankı değil. Mesela örnek veriyorum, siz bu tankla şarjör tank oynamayı öğrendiniz ve sonrasında T V P aldınız ve daha Progetto'nun yüzüne bakmazsınız demiyorum. Diğer şarjörlü tankları oynamayı öğrettikten sonra da garajınızda tutup rahat rahat böyle keyifli maçlar çıkartabilirsiniz. Zaten kanalda da şu an arda arda beş videosu var. Ben kartlardan çıkardım. Ona da bakabilirsiniz. Canlı yayında zaten sürekli oynuyoruz. Progetto'yu seviyoruz. Bu maçta saçma sapan zırhımızla bin yüz yirmi hasarımızı sektirdik. Bu atışları sektirmesek mesela şu an ölmüştük. Çünkü dört yüz canımız kalmış. Bu atışları sektirdiğimiz sayesinde hayattayız ve böyle güzel hasarlı, güzel maçlı, yani güzel hasarlı, güzel böyle iki ve ikiye kalmış bir maçı kopartıp alabiliyoruz. Ben Progetto'yu seviyorum, tavsiye ediyorum. Tankı kastıktan sonra, şarjörlü tank oynamayı öğrendikten sonra da garajda tutulması gerektiğini düşünüyorum. Bunun muadili Behçet. Behçet çok zor bir tank. Hani hem bir light tank hem de çok zor. T V P çok keyifli. Evet, çok büyük nerfler yedi ama hala oynanabilir. Ortalama bir tank olduğunu düşünüyorum. Ama yine de oynaması zor. E, Carro'ya baktığınızda Carro oynaması daha basit ama bir medium tank özelliği olan hareketlilik ve hareket halinde sıkışını e, pek beğenmiyorum. Daha çok böyle sabit oynamanız gerekiyor. Bu da sizi bir medium tank olarak baktığınızda zora sokabiliyor. Şimdi ise ilk kasılmasını tavsiye ettiğim şarjörlü ağır tank Kranvagn. Neden Kranvagn? Çünkü yine bu tank aynı zamanda projede dediğim gibi tankı kastıktan sonra, şarjörlü tank oynamayı öğrendikten sonra da garajınıza tutacağınız hayvan gibi maçlar çıkartabileceğiniz çok güzel tatlı bir tank. Kafa zırhınız çok iyi. Resmen böyle mükemmelliyetçi bir kafa zırhı olduğunu söyleyebilirim. Topunu full eğdiğinde delinecek bir yeri kalmıyor. Sadece kafasının üstünde iki tane küçücük kupolası var. Kupolardan deliniyor mu? Evet deliniyor ama bu diğer tanklar mesela E beş gibi değil. E altı gibi kesinlikle değil mesela. Rhino gibi diyebiliriz. Rhino'nun ufak bir çentiği var. Bu da kafasını full eğdiğinde kupolası belli oluyor. Ki zaten birçoğunuz denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Eğer karşınızda bir Kranvagn varsa kafası namlusunu havaya kaldırıyor. Çünkü bu tankın kulesi salınımlı kule ve kupolaları salınım olduğu yerde ön tarafındaki plaka sabitken kafasının arkası e, salınımlı olduğu için topu kaldırdığınızda kupolalarınızda hareket ediyor. Yani mesela geldik burada üç mermimizi attık. Sonrasında kafayı kaldırdığınızda delinecek olan tek yeriniz kupolanızken kafayı kaldırdığında o kupaları da saklamış oluyorsunuz. İlla ki denk gelmişsinizdir. Gelmediyseniz de şu an artık öğrendiniz. Hatta maç içerisinde öyle bir yer denk gelirse size göstermek isterim.
Kafa, kafa zırhı çok iyi bir kafa zırhı var. Yine auto reloader tanksınız. Yani mesela burada bakın tüm mermilerimi attım ve şu an bir savaşın içerisindeyim. Etrafım tank kaynıyor. Tek tek mermi atabiliyorum. Bu şarjörlü tanklardan ayıran ve şarjörlü tank oynama mantığını öğretecek en güzel şeylerden bir tanesi tankların böyle auto reloader olması. Mesela ben burada bir örnek veriyorum. T yedi Heavy olsaydım mermimi attıktan sonra yirmi saniye hiçbir yere atış yapamayacaktım. O beşte vuramayacaktım. E yüze ikinciyi vuramayacaktım. Bu mermiyi belki atamayacaktım veya yüklemiş olacaktım. beşte şu an çekecektim. Bu da bir seçenek olurdu. Mesela bakın şu an şöyle hulldown'a geçtiğimizde tankımızın kafasını hemen hızlıca bakalım. Şöyle baktığımızda tankın delinecek bir yeri yok ama kafa zırhına baktığınızda şöyle kontrola basıp şu kupolalarımız bakın çok küçükler ve topumuzu elinde gözüküyorlar. Maç ilerleyen kısmında namluyu kaldırdığımız bir yer illaki denk gelirse ben size orada onu göstereceğim. Yani kafa zırhı olarak sizi kesinlikle tatmin ediyor. Tankın tek bir gıcık özelliği var. Tank çok hantal ki motor boost ve nişan boost da var. Ben hem motor boost'u hem nişan boost'u kullanıyorum donanımlar olarak baktığınızda, saf malzemesi olarak baktığınızda. Donanımda da bu arada deliş atlıcı kullanmayı tavsiye ediyorum. Projektörde de deliş atlıcı kullanıyorum. Aklınızda bulunsun. Mesela şöyle bir durumda topumuzu kaldırmadığımız halde düz baktığımızda bile Kranvagn'ın kafa zırhındaki o kupolalar çok az gözüküyor. Mesela biz Batch'te bu açıdan vurduk. Batch hep bizim sadece kafamızı görüyor olsa bakın yine ne kadar küçük kupalarımız olduğunu görüyorsunuz. Bu kafayı kaldırdığımızda komple yok olan bir şey. Ben hem nişan boost hem motor boost'u aynı anda oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tankın hareketliliğinin o zorluğunu motor boost'ta çok rahat gideriyorsunuz. Tankın D P M'i de birazcık böyle zayıfımsı ve aynı zamanda auto reloader olduğu için mermi ıskalamak istemiyorsunuz. Çünkü son mermileriniz cezalı olmasa da daha yavaş yüklenen mermiler. Yani siz böyle bir durumda mesela şu an böyle bir durumda E yüzün canı full olsa, B Z'nin canı full olsa ben burada tek tek sıkmazdım. üç mermiyi bekletirdim. Çünkü böylelikle daha hızlı şekilde mermilerim yüklenirdi. Ama şu an E yüzün canı tek atışı olduğu için, B Z de önümde olduğu için burada mermi beklemiyorum diyorum. Ama tank olarak mesela bakın şu an topumuz havada ve şu B Z bizim sadece kafamızı gördüğünde vuracak kupalarımız yok. Bakın hiçbir şekilde delecek bize kupalarımız gözükmüyor. Şunlar vizörlerin, e, gözetleme aynaları. Buradan delinmiyor zaten. Arkadaki kupolayı vurmanız lazım. Böyle durumlarda delinecek hiçbir yeri olmuyor. Sadece hantallığı sizi üzebilir. Motor boost o yüzden tavsiye ediyorum. Mermi ıskalamak can yakabilir. Şunun sonuçta yani auto reloader'sınız. Tek tek mermi yüklüyorsunuz ve hep son merminiz daha geç yükleniyor. Bunun için de nişan boost kullanabilirsiniz veya motor boost'u kullanıp böyle bir anda tankın en güzel özelliği geri geri otuza falan varabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir anda geri hızına maksimum hızına ulaşıp aynı zamanda daha da arttırarak kaçabiliyorsunuz böyle durumlardan. Ben ağır tanklarda kesinlikle Kranvagn'ın ilk kasılması gereken şarjörlü ağır tank olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra ise Rhino kasabilirsiniz. Rhino ise Kranvagn'ın daha az zırhlısı, daha hareketlisi ve kafasına birazcık daha az güvenilen hali. Yani Kranvagn'ın hareketliliğinden usanıp böyle kusacak hale geldiğinizde çıkıp Rhino girip tatlı tatlı oyunlar oynayabilirsiniz. Ben Rhino'yu da beğeniyorum. Hem Kranvagn'ın hem de Rhino'nun arda da beşi var. Kartlardan çıkardım. Onlara bakabilirsiniz. Discord'a katılmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.